Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Pozitif Hayat kanalımdan selamlar, sevgiler. yirmi beş otuz Nisan haftası Boğa Burcu haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Yeni başlangıçlarınızın kalıcı şans, bereket ve sevgi getirdiği bir hafta olsun diyerek hemen yorumlara başlıyorum. Haftaya başlarken sosyal yaşamınız hareketli olabilir. Çevrenizdeki kişileri konuşmalarınızla ya da fikirlerinizle ikna edebilir, etkileyebilirsiniz. Bunun için özellikle pazartesiyi değerlendirin. Hafta ortalarında biraz daha içinize çekilmek isteyebilirsiniz. Çarşamba günü yöneticiniz Venüs'le Neptün kavuşacak. Bunun etkilerini de yine e, sosyal yaşamınız ve arkadaşlık ilişkilerinizle hissedebilirsiniz. Manevi açıdan sizi destekleyen, size ilham veren kişilerle çevrelenebilirsiniz. Siz de onlara ilham ve destek verebilirsiniz. Daha affedici olabilirsiniz. Kırgınlıklar sona erebilir. Hafta ortalarında da sezgileriniz genel olarak daha derin çalışabilir. Rüyalarınızla mesajlar alabilirsiniz. Mesaj içerikli rüyalar görebilirsiniz. Not alın, uyandıktan sonra size ne gibi mesajlar verecek araştırırsınız. Perşembe günü yeni farkındalıklarınızın sonrasında etkin kararlar almanız mümkün. Hafta sonu boyunca Venüs'ün olumlu açıları sizi destekliyor olacak. Cumartesi günü ise sizin burcunuzda güneş tutulması gerçekleşecek. Hayatınızla ilgili yepyeni bir sayfa açılabilir, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda oldukça yaratıcı olacağınız bir süreçtesiniz. otuz Nisan'da sizin evinizde güneş tutulması gerçekleşiyor. Fazla yoğun programların içinde bulunmamanızda fayda var sevgili boğalar. Riskli işlerden kaçınmalısınız. Ertelenen projeler ve ödemelerinizle sürprizler var. Kariyeriniz önem kazanacak ve daha çok para kazanmanın yollarını arayacaksınız. Yardımlaşma konusunda çevresel işbirliğine ihtiyaç duyacaksınız. Önce iş çabalarınız göz dolduracak ve daha sonra da paranız artacak. Maddi konularla ilgili bilinçaltınızı gözden geçirecek, parasal konularda daha da detaylara inerek stratejiler geliştirebilirsiniz. Yine bugünlerde sosyal ortamlar çerçevesinde yapmak istediğiniz halde gerçekleştiremediğiniz konularla ilgili fırsatlar yakalayacak, yeni ve başarılı organizasyonlar içinde kendinizi bulacaksınız. İlişkilerinizde iddialı tavırlar içinde olabilirsiniz. Fakat alabildiğince mevcut ilişkinizi korumak isteyeceksiniz. Yalnız yaşayan boğalar, Bulundukları sosyal çevrelerde tanışacakları kişilerle bir ilişki başlatabilirler. Fakat bu tür ilişkilerde iyi analizler yaparak kararlar verin. Sağlığınız mükemmel gidiyor. Size hitap eden hobi niteliğinde bir konuda yoğunlaşarak yeteneklerinizi geliştirmek isteyeceksiniz. Dişleriniz, dizleriniz ve uyluk kemikleriniz, ayak bilekleriniz, özen isteyen bölgeleriniz bu hafta. Sizi çok zorlamayacak sportif faaliyetler yapabilirsiniz, yürüyüşler yapabilirsiniz ve dinlendirici kısa yolculuklar e, doğal ilacınız olacak bu dönemde. Sevgili boğalar, bu hafta sistemin sizi desteklediğini, şans ve fırsatların ayağınıza kadar geldiğini görebilirsiniz. Kadersel tanışmalar hayatta gitmeniz gereken yöne sizi götürürken hayatınızda adeta yepyeni bir sayfa açılıyor. Hayatınızda eksik parça neyse onu tamamlayabilir, kendi kişisel gelişiminize ve motivasyonlarınıza vakit ayırabilirsiniz. Yalnız olan boğalar aşk fırsatı yakalarken ilişkisi olan boğalar bir sonraki adıma taşıyabilirler. Sözleşmeler ve iletişim hayatınızda aktif olurken hayalinizdeki iş anlaşmaları da kapınızı çalabilir. Burcunuzda gerçekleşen tutulma ise hayatınızda önemli değişimlere yelken açabilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Girdiğiniz ortamlarda sizi hedeflerinize götürebilecek fırsatlar için iyi gözlem yapın. Köklü dönüşüm için eğitim, seyahat veya yurt dışı, şehir dışı taşınma kararı da alabilirsiniz. Sevgili boğalar, bu ay sizin ayınız. yirmi Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçti. Doğum gününüz kutlu olsun. Mayıs ayı daha detaylı video hazırlayacağım sizin için doğum gününüze özel. Venüs yönetimindeki boğa insanı dünyayla kendi tarzında, yani güvenilir ve kalıcı ilişki kurar. Hayatta emin adımlarla ilerlemeyi tercih eder. Sahip olma ve sahip olduklarını koruma eğilimindedirler. Böylelikle kendisini güvende hisseder ve daha verimli olur. Huzurlu bir ortam yaratmak ve devamlılığı sağlayabileceği şartları oluşturmak da boğa insanı için çok önemlidir. Risk almaktan, cesaret isteyen işlerden uzak olmayı tercih eder. Daha çok güveni tercih eder. Sakin, huzurlu ve e, tempodan uzak yerleri sever. Güneş burcu ve yükselen burcu boğa olanlar e, şanslı ve huzurlu bir döneme ayak basıyorlar önümüzdeki bir ay boyunca.
Evet, bir toprak elementi olan Boğa burcu zodyağın en yavaş hareket eden burcudur. Hedeflerini yerine getirmek için uzun ve yorucu çabalamadan, çalışmalardan kaçınmaz. Uzun uzun düşünmeden hiçbir işe kalkışmayacağı gibi adım attığı her şeyde gerek ilişki, gerek iş, gerekse arkadaşlık, kalıcılık arar. Günümüzde bir ay boyunca her birimizin haritasında nasıl olduğundan bağımsız boğa enerjisini deneyimleyeceğiz. Yani tüm burçlar deneyimleyecek. Bazılarınız bu frekansları kolayca içselleştirebilir. Bazıları da sağlamlık arayışı içinde hissedebilirler. Merkür de Boğa burcuna geçti ve birinci evinize geliyor sevgili boğalar. Merkür'ün birinci ev transitleri bol bol iletişim anlamına gelir. Haberleşmeler, organizasyonlar, bildirimler, kararlaştırılacak konular, yakın çevre diyalogları anlamına gelir. Ee, yeni yeni fikirler, planlar. Ee, Merkür Koç'ta on ikinci evinizdeyken planladığınız, niyet ettiğiniz ve hazırladığınız şeyler için harekete geçebilirsiniz. Geri durmayın, ertelemeyin niyetlerinizi. Artık birinci evinizde sizde Merkür. Başvurular, kayıtlar, evrak konuları yine bu dönem e, getiriler arasında olur. Kayıt yapacağınız yerler olabilir, e, iş başvurularınız olabilir, ticari faaliyetler için verimli, hareketli bir dönem. E, güzel anlaşmalar doğabilir, yeni bağlantılar kurabilirsiniz. İmzalı işler, sözleşmeler, kontratlar gündeminize gelebilir. Neden? Merkür'le birlikte. Aynı zamanda eğitim de demektir Merkür. Bu dönemde başlayacağınız eğitimler olabilir. Hayli aktif, dinamik, bol iletişimli, keyifli bir zaman olacak sevgili boğalar sizin için. Girişimlerin, adımların e, tam zamanı sizin için başlıyor diyebiliriz. Çünkü birinci evinizde güneş de var. Hayatınızda yeni sayfalar açılabilir. Başlangıçlara çok müsait bir zaman. Hem güneş hem Merkür birinci evinizde. Sevgili boğalar, e, güneşin birinci ev transitiyle ne olur biliyor musunuz? Ruh haliniz pozitif hale geçer, özgüveniniz artar. Bu artık böyle devam etmesin diyeceğiniz şeyler olabilir. Kendinize olan güveninizi gözden geçirebilirsiniz. Bu konuda iyileştirmek istediğiniz durumları ele alabilirsiniz. İmajınızı, halinizi, tavrınızı yenilemek, kendinizi güncellemek isteyebilirsiniz. Kısaca otuz Nisan güneş tutulmasından da bahsedeyim. Yılın ilk en şanslı ve en şifalı tutulması diyebilirim. Bu tutulma kalıcı, sağlam ve kadersel etkiler getirecek. Boğa burcunda ve Uranüs etkili bir tutulma olacağı için aniden hayatınıza şans, bolluk, bereket, para, aşk ve huzur getirecek.
E, altın gibi, dolar gibi kripto paraların e, yükselişleri de başlayacak. Toprak, tarım, e, kıtlık konularını, finansal problemler ve ekonomik krizleri de beraberinde getirecek maalesef. E, toprak e, hareketliliğini artırabilir. En iyicil tutulması olabilir ama ekonomik kriz devam edeceği için tasarruf yapmakta fayda var. Bu yüzden herkes kendi bolluk bereketine odaklansın. Sizden giden para için kızgınlık enerjisi değil, şükür enerjisi yayın ki daha da artsın. Kadersel ve ani bir etki getireceği için hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız ona niyet edin. Olmuş gibi kağıda yazıp hayal kurmayı unutmayın. Ay ve güneş Allah'ın varlığını ve kudretini gösteren alametlerdir. Bunlar hiç kimsenin ölümünden veya yaşamasından, doğmasından dolayı tutulmazlar. Ay ve güneş tutulmasını gördüğünüz zaman açılıncaya kadar e, ibadet edebilirsiniz, e, namaz kılabilirsiniz, dua edebilirsiniz, e, inancınıza göre ibadet edebilirsiniz. otuz Nisan Cumartesi günü Türkiye saati ile yirmi üç yirmi yedide on derece Boğa burcunda parçalı bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Boğa ve Venüs parayı ve aşkı temsil eder. En şifalı, en şanslı tutulma olduğu için ne istiyorsanız ona niyet edin, bol bol dua edin, hayal kurun, hayallerinizi yani istediklerinizi olmuş gibi hayal edin ki e, bilinçaltınıza öyle yerleşsin, evren size getirsin. E, tutulma haritanızda hangi evde gerçekleşiyorsa o evle ilgili aniden kadersel olarak bir buçuk senelik bir döngü başlayacak demektir. E, güneş tutulmasında hayatınıza bolluk, bereket, para, aşk, sağlık, huzur ve sevgiyi nasıl çekebileceğinizi e, ve bunlara kolaylıkla en iyi e, şekilde niyet edin, dilek dileyin, olumlama yapın. Hemen birkaç olumlama vereyim. Niyet ettim aşka, sevgiye, sağlığa, bolluğa, berekete ve beni mutlu, başarılı kılan her şeye. Evet, hayatımda güzel şeyler olmasını hak ediyorum ve güzel şeyler çok yakında beni bulacak. Buna inanıyorum diyebilirsiniz. E, şükredebilirsiniz. Her işim gücüm rast gidiyor. Planladığım her şey tam da olmasını istediğim gibi gerçekleşiyor. Şans kapılarım her zaman açık. Bütünsel anlamda çok sağlıklıyım. Para her zaman elimin altında. Hayattan keyif alıyorum. Her şey için sonsuz şükürler olsun. Evet, yorumlara şükürler olsun yazarak aktif edebilirsiniz.
Yeni haftada başka bir olumlama veriyorum. Yeni haftada bildiğim bilmediğim tüm kaynaklardan helal para evime ve hayatıma hızlıca ve kolayca geliyor. Şükürler olsun. Son olarak şunu da ekleyeyim. Yılın en şanslı günlerinden on iki Nisan geçti. yirmi yedi Nisan ve otuz Nisan var önümüzde. Yeni başlangıçlar yapmak, imza atmak, anlaşma, sözleşme yapmak, evlilik, nişan, resmi işlemler için çok çok şanslı ve uygun tarihler, değerlendirin. yirmi yedi ve otuz Nisan'ı. Evet, e, olumlamaları gün içinde tekrar edebilirsiniz dediğim gibi. Şans ve kısmet kapılarım sonuna kadar açık. Yaradan'dan gelen tüm bolluk berekete, mucizelere, güzelliklere açığım ve tüm güzelliklere layığım. Evrenin tüm bolluk ve bereketi benimle. Evren bana mucizeler gösterir. Şükürler olsun. Evet, birkaç olumlama verdim. Gün içinde istediğiniz kadar tekrarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarımın devamı için e, beğeni ve abone olarak desteklerinizi bekliyorum. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Mayıs ayı aylık videosu gelecek. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.